Renkli ve lezzetli arkadaşlarımız, meyveler, merhaba çocuklar. Bugün sizlere doğanın bize sunduğu renkli ve lezzetli hazinelerden, meyvelerden bahsedeceğim. Hep birlikte meyvelerin dünyasına adım atalım mı? Armut. Yeşil veya sarı renkte olabilir. Alt kısmı geniş, üst kısmı dar bir şekli vardır. Tatlı ve sulu bir meyvedir. Lif bakımından zengindir ve sindirim sistemimiz için faydalıdır. Bir anne figürü gibi şefkatli ve besleyicidir. Elma. Dünyada en çok yetiştirilen meyvedir. Birçok farklı elma çeşidi vardır. Vitaminler ve mineraller açısından zengindir. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Sindirim sistemimiz için faydalıdır. Enerji verir. Erik, kırmızı, sarı veya yeşil renkte olabilir. Küçük ve çekirdekli bir meyvedir. Ekşi veya tatlı olabilir. Lif bakımından zengindir ve sindirim sistemimiz için faydalıdır. Bir gökkuşağı gibi rengarenk ve neşelidir. Greyfurt. Turuncu ve iri bir meyvedir. Kabuğu kalındır ve soymak gerekir. Ekşi tatlı bir lezzete sahiptir. C vitamini deposudur ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Güneşli bir gün gibi enerji verir. Çocuklar, aşağıdakilerden hangisi armuttur? Karpuz. Büyük ve yuvarlak bir meyvedir. Kabuğu sert ve yeşil renktedir. Kırmızı ve sulu bir iç kısmı vardır. Tatlı ve ferahlatıcı bir lezzete sahiptir. Bir yaz tatili gibi serinletici ve keyiflidir. Kavun, büyük ve yuvarlak bir meyvedir. Kabuğu sert ve yeşil renktedir. Kırmızı ve sulu bir iç kısmı vardır. Tatlı ve ferahlatıcı bir lezzete sahiptir. Bir yaz tatili gibi serinletici ve keyiflidir. Kayısı, turuncu ve küçük bir meyvedir. Kabuğu tüylü ve yenilebilir, tatlı ve lezzetli bir meyvedir. A vitamini içerir ve göz sağlığımız için faydalıdır. Bir güneş ışığı gibi parlak ve neşelidir. Kivi, küçük ve oval bir meyvedir. Kabuğu kahverengi ve tüylüdür, yenilmez. İç kısmı yeşil veya sarı renktedir. Ekşi tatlı bir lezzete sahiptir. C vitamini deposudur ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Tıpkı bir papağan gibi yeşil, enerjik ve eğlencelidir. Çocuklar, aşağıdakilerden hangisi karpuzdur? Mandalina, turuncu ve küçük bir meyvedir. Kabuğu kolay soyulur. Tatlı ve sulu bir meyvedir. C vitamini içerir ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Bir güneş ışığı gibi parlak ve neşelidir. Muz, uzun ve sarı bir meyvedir. Kabuğu kolay soyulur. Tatlı ve kremsi bir lezzete sahiptir. Potasyum içerir ve kaslarımız için faydalıdır. Bir maymun gibi eğlenceli ve enerjiktir.
Şeftali, yumuşak ve tüylü bir kabuğu vardır. Sarı veya beyaz renkte olabilir. Tatlı ve sulu bir meyvedir. A vitamini içerir ve göz sağlığımız için faydalıdır. Adeta bir yaz güneşi gibi sıcacık ve tatlıdır. Çocuklar, aşağıdakilerden hangisi muzdur? Çocuklar, meyveleri her gün tüketmeliyiz. En az 2-3 porsiyon meyve yemeye özen göstermeliyiz. Meyveleri seçerken olgun ve taze olmasına dikkat etmeliyiz. Meyveleri iyice yıkadıktan sonra yemeliyiz. Hadi çocuklar, doğanın bu renkli ve lezzetli armağanlarını her gün tüketelim ve sağlıklı bir hayat için adım atalım.